Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Ya şaka mı bu ya?
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Oğlum harbiden eş ortak şaka mı lan bu?
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never.
Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki ben bu hesapta T R ve Rank bir kasacağım demiştim Riven'la ama şöyle bir hata yaptım. Solo Queue'da on yedi win yedi lose aldım. Güzel gidiyordum. K D M'm de iyiydi ama esnek maçlarında ise yirmi dokuz win'e yirmi bir lose aldım. Çünkü bizim tayfayla oyunlara girdiğim için ve arkadaşlarımla beraber girdiğimde eğlence maç oynadığımız için bir sürü maç kaybettik. yirmi sekize iki, on altıya bir, on beşe dört böyle böyle maçlar kaybettim. Çok tryhard maçlar döndü. Karşımıza Master serisindeki adamlar geldi. Bizim takım birazcık düşük kaldı vesaire vesaire vesaire. Ben de şöyle bir karar verdim. Benim yıllar önce kastığım asıl main account'um olan Sineklere Ölüm. Bunu belki biliyorsunuzdur. Ta sezon ondayken, e, Elmas dört bitirmişim, Elmas üç bitirmişim dokuzda falan. En sonunda üç yüz dokuz gün önce, üç yüz sekiz gün önce, seksen gün önce falan girip takıldığım bir hesap bu. Bunu sıfırdan Rank one'a kasmayı düşünüyorum. Birçoğunuz da Sineklere Ölüm'ü biliyor zaten. Şimdiden arkanıza yaslanın, çok güzel bir video sizleri bekliyor. Şöyle bir seri yapacağız. Oyunun başında T R'de kaçıncı olduğumu ve oyunun sonunda da T R'de kaçıncı olduğumu gösterdiğim bir Rank bir tırmanış serisi olacak bu. Aynı zamanda farklı şampiyon videoları gelecek. Ama şimdiden yerinizi ayırın. Bu videoda iki yüz beğeni atarsanız çok sevinirim. iki yüz beğeni attığınız zaman bana moral ve motivasyon oluyor. Let's go diyeyim, fazla uzatmayayım. Bir açıklama yapmak istedim böyle. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi solo queue'yu başlattım. İlk maçımı atacağım. Hesaptaki kostümlere bakıyorum. Kaşif, Ezreal falan filan. Bana Riven kostümü lazım. <gasps> Aranmış Riven. Güzel. Bir tane Riven kostümümüz varmış ama bu hesapta güzel kostümler olduğunu düşünüyordum derken savaş tavşanı, şafağın kılıcı, ejder kılıç ve Pulsefire Riven. Şu kostüm benim için yeterli. Şafağın kılıcı demek direkt T R bir demek de oğlum tarihine bakar mısın? yirmi üç Şubat iki bin on dokuz. Vay be. Vay be, yıl oldu bu hesapta adam akıllı oynamayalı. Yani resmen sezon on iki hiçbir şekilde bu hesapta oyun oynamamışım yani. Şu anda Goblin hesap diye geçiyor herhalde bu. Riven'la sıralamaya girmek için ilk on maçı atmak gerekiyor diye biliyorum. O yüzden bu maçın sonunda sıralamaya sokmayacak bizi. Ben de size şöyle bir şey yapacağım. Toplu toplu bir video iki maç, bir video üç maç şeklinde güzel güzel bu hafta videolar atacağım. Yani üç maç tek video falan olacak böyle. Hızlı bir şekilde sizlere bunları göstereceğim. <laughs> Sen ne yapıyorsun kanka ya? <laughs> Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Yenilmez Zafer, Efsane Sıvışma, Son Darbe, Yaklaşan Fırtına, Bulut Bedeni şeklinde girdim. Bu build biraz değişik olacak. İlk item Vahşi Hydra, ikincisi Karabalta ve üçüncüsü Kararma. Şu anda Riven'ın fix ilk üç item'ı şeklinde olacak. Evet. Ee, ne diye geçiyor? Mystic item diye mi geçiyor bunlar? İhtişamlı. İhtişamlı item'ı üçüncüyü alıyoruz arkadaşlar. Şu anda böyle daha iyi oluyor.
White Shider'a Karabalta olacak. Çünkü White Shider'a kararma yapınca çok kırılgan oluyor. Hemen gank mi atacaksın bana? Oha lan. Tamam.
Ellerim kanlı.
Yok artık. Daha neler, tamam lan, flash'ını aldın. Tamam <laughs> tamam deli çocuk, tamam tamam. Bende o, bende. Bende o. <laughs> Adamsın lan jungle. Flash'ını aldı direkt. Yani şu an bana resmen koridoru kazandırdı yani. Teleport da attı arkadaş. Ama şimdi Warwick bana gelebilir. Öyle bir hissettim.
Görünmeyen
Level al Riven, level al, level al. Yani level alacağım diye çok rahat oynadım oraya ama level alamadım arkadaşlar. E, e, iki tane farm vardı orada. İkisi level alacak diye rahat rahat oynadım. Al, ölmediler. Farm, level alamadım. Neyse, sıkıntı yok. Ejder Kılıç Riven'ı bayağıdır oynamıyorum. Bayağı bayağıdır oynamıyorum. Bu hesabı özel olsun dedim. Şu kameramın üstünde bir sileyim, tozlanmış. Yani. Uyurken ben çıplak uyurum neredeyse. Neden? Çünkü sürekli sıcaklayan bir insanım. Cam açık uyurum. Kış veya yaz fark etmiyor. Cam sürekli benim odamda açıktır. E, akşam da hava sıcaktı. Bana göre sıcaktı.
Ruhumu kaybetmedim.
Üstüm çıplak, altım çıplak, boxer'la uyumuşum. Ama gece bir soğuk yapmış, bir soğuk yapmış. Çıtırından şu an boğazlarım şey yani bir tık böyle bir, eee. Hadi be.
Nasıl
Hadi be. Lan lan timing'e bakar mısın ya? Hadi Mart geldi artık ya, gelsin şu ilkbahar yaz bir şeyler. Hadi ben sevmiyorum kışı. Hadi sıkıldık artık da.
Yalandır yollardayım.
Hadi da. yirmi C S fark yemişim lan konuşurken. Oğlum nasıl başardım acaba? Hemen toparlamamız lazım. Farmı derhal toparlamam lazım. Bu farm ne? on dokuz farm ne dakika beşte. Güzel takas.
Çorbayı zorbalıkla
Şu an oyuna fokuslandım arkadaşlar. Demin odağımı kaybetmişim de biraz. Bir fokuslanayım yani. Rank bir kasacağız bu hesabı. K D önemli.
Ellerim kanlı.
Şu an koridor hakimini öyle bir aldım ki çocuk farm yapamıyor. <laughs> Yaklaşıyorsa kafasını zınk diye vuruyorum. Yaklaşamadığı için de farmdan kaybediyor. kırk sekiz otuz beş oldu arkadaşlar ben de, gördünüz mü? Tamamen laning.
Gerek.
Vallahi tertemiz oldu ya. Çattan aldım, double buff da aldım. Burada oyun biter arkadaşlar. Let's go diyelim, atalım base'imizi. Bu arada kanal muazzam ilerliyor. Amacım bir Haziran'a kadar on bin abone ulaşmak. Şu anda altı bin dokuz yüz kırk kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bir Haziran'a kadar on bin abone görürüz. İlk hedefim on bin abone. Sonraki ikinci hedefim ise elli bin abone zaten. Umarım sizler sayesinde bunu gerçekleştirebilirim diyelim. Ama kanal muazzam ilerliyor. O yüzden bana tam gaz mental geliyor. Hadi bakalım. Let's go. sekiz level karma. Ama kill çıkartırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Artık
Ya şaka mı bu ya? Oğlum harbiden eş ulti at. Ya o şaka mı lan bu? Ben seni kesmem lazım kanka benim seni.
Uzun zamandır yollarda.
Oldum. Selam. Kırmızı buff. Çalarsam çok tatlı olur. Tamam, çaldım ya.
Bu bir mücadele.
Ulan Jinzo öyle bir geldin ki gireceksin sandım. Ignite'ımı attım adama. Jinzo gelmese ben çok mutluyum diyeceğim. Adam hakkını yemeyeyim şimdi. Gelmeye çalışıyorum. Açtım ultimi geldim valla. Aman Allah'ım canlara bak. Biri ölür diye düşündüm ama kimse ölmedi. O nasıl hasar ya? Bir şey yaparım oraya. Oğlum şaka mı bunlar canları? Niye bunların üç beş kalıyor ya arkadaşlar? Arkadaki canı gördünüz mü? Bak gene üç cana kaldı karmanın. on üç can. Ay arkadaş ya. Ne oluyor midde?
Planlarını kalmamalı.
Hadi oğlum. Oh. Aman diyeyim. Hepsi bana geliyor. Çinço çinço. Uf. Kaçtım.
Oha, katliam attık bir anda, çok iyi. Tertemiz. Oğlum şaka mı? Ben niye kill çıkartamıyorum ya? Ekko'da nasıl kill kalmış olabilir ki orada ultimi atarken? Aa, kafayı yiyeceğim şimdi ha. Ah. K D önemli diyorum, kill çıkartamıyoruz. Base atacağım burada. Karma da bitti, şimdi oyunun bitmesi lazım artık. Lan Karma ölüyorsun, tamam mı? Hala bir şeyler atma peşindesin. Yine kill bende kalmadı. Abi stun üstüne stun yiyorum. Şaka mı bu ya? Aa, oynayamıyorum arkadaşlar. Neyse, bu oyun böyle K D alacak herhalde. K D merkezi değilim normalde. Rank bir kasmaya çalıştığım için K D önem veriyorum şu anda. Çok tryhard'tı ya. Böyle maç olabilir mi?
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.